Evet. Selamünaleyküm Türkiye. Ee, ben Sosyal Sorumluluk Projesi gönüllü çalışanlarından, taksici personellerden bir tanesiyim. Ee, görev yaptığım yer Kağıthane Devlet Hastanesi. Ee, görevim gereği bugün sabah bir personeli evinden almam gerekiyordu. Fakat yatamadığım için hastanede yatmayı tercih ettim. Ve e, güvenlik arkadaştan beni kaldırmasını rica ettim. E, bu süre içerisinde, bu sıra içerisinde saat üç, üç buçuk civarlarında hastanede bulunan e, bir hasta e, çocuk düşerek kan kaybetmiş durumdaydı. E, ben onu götürmem e, yasak olduğu halde e, memur personel, e, hastane sorumlusu e, bana e, bir problem oldu, e, Sarıyer Devlet Hastanesi'ne götürmemi, bir problem olduğunda e, benim e, hastanemizle irtibata geçmesini memurun söyledi.
Yok, kafasını patlattı.
Kendisini e, Sarıyer Devlet Hastanesi'ne götürdük. Orada bakamadılar. Ok Meydanı'na sevk ettiler. Ok Meydanı'na götürdük. Kendisine bir tomografi çekildi. E, düşmeden dolayı bir baş dönmesi yaşadığını söyledi ve öğrendiğimize göre beyninde de bir kist varmış ufaktan. Takip edilmesi gerektiğini söyledi. Tekrardan ben kendisini e, eve getirdim. Buradan Sayın Valime seslenmek istiyorum. Sayın Valim, e, biz sağlık çalışanlarını gönüllü olarak ücretsiz taşıyoruz. Fakat e, bu zor günlerde e, en azından devlet hastanelerinde birer ya da ikişer tane e, nöbetçi taksi bırakırsak çok güzel olur. Çünkü ben e, bu vatandaşı hastaneye götürürken bebeği kucağında bir vatandaş da bana el etti. Bu sıkıntılı süreçte e, lütfen e, vatandaş adına yardımlarınızı bekliyoruz. Hastamızı da şöyle göstereyim. Ufak kardeşimiz.
Evet, Allah razı olsun.
Annesi de yanında.
Yolda kaldık yoksa çocuğum işte kafasını şey yaptı, patlattı. O yüzden Allah bin kere razı olsun. Hastaneye götürüp evimize kadar bıraktı abimiz.
Ee, evet, kendisini dinlediniz. Belgeleri bende e, vardır. Kendisinden bir ücret de talep etmedim e, Sayın Valim. E, olay böyle. E, ve tekrar şunu söylemek istiyorum. Sağlık çalışanlarını da bizzat yakından izliyoruz. Çok e, zor durumda, zor şartlarda çalışıyorlar. E, buradan bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Gerçekten e, bakanların, e, yetkililerin açıkladığı gibi hep beraber evde kalalım, sağlık, sağlıklı kalalım. Hayat eve sığar, evde kal Türkiye.